Arkadaşlar bizi YouTube'dan, Facebook'tan, Instagram'dan takip eden Hollandalı takipçimizle karşılaştık. Türk takipçimizle 1,5 yıldır takip ediyormuş bizi. Kısa bir röportaj alalım dedik. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Hoş bulduk.
Hemen bilgileri alalım. Nasıl buluyorsunuz videolarımızı?
Valla videolarınızı beğenerek seyrediyorum. Devam ediyorum tabii ki bakmak için. Bu faaliyetleri sizden öğreniyorum. İsa Coştur devamlı sözünde duran, bizlere iyi informasyon veren kişi olarak biliyorum.
Güncel bilgiler paylaşıyoruz.
Onun için onun sitesinden görerek, güven duyarak buralara geldim. Alışveriş yaptık. Hanımla gezdik. Birazdan eve döneceğiz yani.
Harika.
Başka faaliyetleri de oldu. Takip edip devam edeceğim yani.
Teşekkürler. Kaç yıldır bizi takip ediyorsun? 1,5 yıl dediniz. Nasıl buldunuz bizi?
Covid'den sonra takip ettim size. Öyle Instagram'da denk geldi. Onun için. Ha, daha önce biz başka yerde olduğumuz için
Hollanda'da.
Ankara'ya geldiğimiz için Ankara'da en uygun sizi bularak devam ediyorum.
Faydalı buluyor musunuz videolarımızı? Onu da soralım.
Kesinlikle, kesinlikle. Şimdi bizler gezmeyi hemen hemen yaş yaşta yapamadık. Yaşlandığımız için biraz gezmeyi artık zaman ayırıyoruz. Genç yaşta iş, aş, çoluk, çocuk derken bu şeyleri, faaliyetleri fazla yürütemiyorduk. Ama bundan sonra yavaş yavaş gezmeye çalışacağız.
Çok teşekkür ederiz. Yenge de alışverişte.
Ben de teşekkür ederim.
Sizi de alayım yanınıza. <laughs> Beraber.
Biz evet yengeyle çocuk yaşta Hollanda'ya gittik.
Çıkmak istemiyor.
Ama çok mutlu bir aile olarak her zaman devam ediyor.
Allah uzun ömürler versin, mutluluk versin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz.
Tanıştığımıza memnun olduk. Ayağınıza sağlık.
Ayrıca tanıştığımıza memnun oldum.
Takibe devam.
Çok teşekkür ederim. Denk geldi yani. Sağ olun.
Evet. Hanımefendiyle de son bir görüntü daha aldık. El sallayalım kameraya. Çok teşekkür ederiz. Takibe devam.
Yine görüşürüz inşallah.